Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman modes size yaptığım şeyleri göstereceğim.
Efendim?
Evet, gördüğünüz gibi Allah reklam girdi, kestik. Stickman modes çok iyi bir oyun arkadaşlar.
Beyefendi niye
Ben daha sonrayım. Evet. Şu anlık oyunumuz bu şekilde. Ben hemen göstereyim Batman. AFK sürüm. Evet. Stickman modes çalışıyorsam. Evet, şu an kaydettiklerimi göstereceğim.
Sen niye dükkana gittin? Kaldın zaten. Kal anneciğim kal.
Evet, bekliyoruz.
Elinin parçası.
Bekleyeceğiz. Şu an çok az kaldı arkadaşlar. Evet. İlk önce başladık. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Allah, yanlış oldu. Çok yanlış oldu. Bu değil arkadaşlar. Bu değil. Direkt şunu şöyle yapalım. Ha, buradan başlıyoruz. Evet. Bunların hepsini ben yaptım. İnanmayın. Benim yaptığım zaten belli biraz. Bunu 8 yapalım bunu. 10 yapalım. Bunların hepsini ben yaptım arkadaşlar.
Tamam abi, sağ ol, geldim.
Gördüğünüz gibi. Ama aşırı zor ha. İnanmazsanız inanmayın. Benim yaptığım belli zaten. Kalktı bu. Buna vurdu. Buna vurdu. Diğer videoda nasıl yapıldığını göstereceğim evet. Bunları satışıyor. Bu ona vurdu. Bu ona vurmaya çalıştı. Bu ona vurdu. Bu ona vurmaya çalıştı. Bu da ona vuruyor. Evet. Güzel gidiyor şu an. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Onları satışıyor. Bu da onu satışıyor. Şimdi verdi. Koydu, çok kötü. Bu da onu koydu. Bu onu koydu, geberdi. Burası da güzel. Evet, gördüğünüz gibi buna vurdu, geberdi. Bu ona vuruyor şu an. Ona vuruyor ve ona öyle bir tekme attı ki. Daha beni öldüremezsin. Kazan abimiz. Daha bitmedi. Burada kazandığını zannediyor ama Spider-Man geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bu ona saldırıyor. Bu da ona. Böyle. Bu ona koyuyor. Bunu ona tekme koyuyor, geberiyor. Bunu şapkasını indiriyor, o da çıkıyor. Ve bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.